Mektubun girişini şöyle yapalım Kerem amca. Sevgili Türkiye'nin yeni yüzyılı başlıyorsun diye çok heyecanlıyız. Nasılsın?
Çok güzel olur. Al yaz bakalım.
Bizi soracak olursan iyiyiz. Doğruluk ve kardeşlik düsturumuz. Çalışmak ve üretmek aşkımız.
Ne güzel dedim be usta.
Yaz evladım.
Sen bu satırları okurken
Biz geleceği yazıyor olacağız.
hayallerimiz büyük.
Sakın şaşırma. Sayenizde bu bizim yüzyılımız olacak arkadaşlar.
Emeğin, hayalin, Ahmet'in, Zeynep'in. Herkesin, her şeyin selamı var sana. Sağlıcakla kal, payidar ol.
Kerem Bey, ne güzel oldu.
Evet ama bunu unuttum.
Aa, pul unutulur da Atatürk unutulur mu?
Unutulmaz.
Unutulmaz. Tam 85 yıldır ülkemizle büyüdük, ülkemizi büyüttük. Bahtiyarız. Türkiye'nin yeni yüzyılında halkımızın her hayali gerçek olsun diye var gücümüzle desteğe hazırız. Çünkü biz
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Su.